Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın'dan İzmir'e dönüyorum. Tarım malzemeleri var şu an dorsenin içerisinde. Bunları UKAT'a götürüp, UKAT dediğim bir gümrük sahası. Oraya götürüp dorseyi kesip <clears throat> garaja döneceğim. Bugün bu videoyu çekmemin sebebi de şeyden ötürü. Tırcılığa nasıl başladım? Bununla alakalı konuşmak istiyorum açıkçası. Ben bundan öncesinde, kuryelikten de öncesinde, YouTube'da zaten kuryelikle alakalı videolar var. Onun da öncesinde karavanda çalışıyordum. Karavan yapımında çalışıyordum. O zaman Iveco Daily'ler var. Altı tekerler. Onları karavana çeviriyorduk. Onlarla birkaç kere uzun yola da gitmiştim. 3 aşağı 5 yukarı bir yıldır da o araçları kullanıyordum. Kuryeliğe geçmemin sebebi de zaten yine tırcılık. Yani kuryelikte ehliyet paralarını denk getirip ondan sonra tır işine başlamak için yapıyordum kuryeliği. He, pişman mıyım? Yok, değilim. O da bana bir deneyim oldu. Motor kullanmayı da seviyordum. Hoş bir deneyim oldu. Bir daha yapar mıyım? Yok, yapmam. Karavanda ise işte uzun yola gidiyordum. Arabalarla uğraşıyordum. Arabalar üzerinde çalışmayı seviyorum. Arabanın bir arızası olduğunda eğer elimden gelebiliyorsa, eğer takım taklavatım o an yanımdaysa, yapabiliyorsam üzerine uğraşırım, yapmaya çalışırım, yaparım. Keza karavanda da o tür şeyler başımıza geldi. Yeri geliyordu, arabanın şarj dinamosu çalışmıyordu, şarj kesiyordu. Akü bitikti. Araba vurdurma da yaptık. Herkes yapar zaten, o ayrı mesele. Arabanın şarj dinamosu, birkaç tane aracın şarj dinamosunu söküp yeni şarj dinamosu taktığım oldu. Ondan sonra yakıt besleme arızası yapan bir tane araç vardı. Depodan ekstra bir hat geçtik. Mazot deposunu söktük, taktık. Şamandırayı kontrol ettik. Pompanın, mazot pompasının kendisini kontrol ettik. Ya, bu tür şeylerle de uğraştık. Şu anda o önceden yaptığım şeylerin de deneyimiyle bu işi yapıyorum.
Bu araçla da ben yolda kaldım. İzmir içinde oturanlar bilir, Sabuncubeli tüneli var. Yani İzmir ve çevresi diyeyim. Manisa'daki olanlar da gayet iyi bilir. Ben o tünelin tam ortasında yolda kaldım bu araçla. Şey olmuştu. İmdattan geçen bir kompresör hortumu var. İmdat için kullanılan bir hortum. O zamanla aşınmış. O da tam tünelin ortasında patlayacak vakti buldu. Orada ben o an ilk etapta hava kaçağını, yani havadan dolayı olduğunu anladım. Ama tüpten mi yoksa hortumlardan mı onu anlamamıştım. Tünel içerisinde de sürekli bir uğultu olduğu için bakıyorum ediyorum, ses kalabalığından ötürü sürekli vızır vızır yanımdan da araç geçiyor. Ondan ötürü bir de tam anlayamamıştım. Baş şoförü aramıştım. Durumu izah etmiştim ona. O da uzaktan yapılabilecek şeyleri bana söyledi. Denedim, olmadı. En son tamirci bir abi geldi. Yine garaj içerisinde bulunan abilerden. Geldi. Kupayı kaldırdık. Orada hortuma ek yapıldı. O şekilde devam edildi. Ondan sonraki zamanda zaten hortum değişti. Mesela başka bir yerde yine bu arıza verdi. Bu sefer ben kendim yaptım. Kupayı kendim kaldırdım. Normal maket bıçağım da yoktu. Meyve bıçağı, tırtıklı meyve bıçağı vardı. Onunla hava hortumunu kesip öyle şipşakla oturttum. Yani bazı videolarda illaki görürsünüz. Derler ki azıcık elinizin takım taklava tutması gerekiyor derler. Çok da doğru bir noktaya değiniyorlar. Yani çok doğru bir nokta. Yani araç kullanan bir insanın zaten, yani direkt tır değil. Direkt araç kullanan bir insanın zaten şey yapması gerekir. Az da olsa anlaması gerekir. Yani en azından mesela bir lastiği patladığında, araç için konuşuyorum, tır için konuşmuyorum. Şey yapabilmesi gerekir. Bir lastiğini değiştirebilmesi gerekir. Ya da arabaya nasıl vurduracağını bilmesi gerekir. Bunlar küçük basit şeyler ama bilindiğinde cidden yeri geldiğinde hayat kurtardığı oluyor. Küçük minik trikler yani.
Tır işinden memnun muyum? Gayet memnunum. Cidden severek yaptığım bir iş. Abim çok sağa yanaşıyorsun. Severek yaptığım bir iş. O kadar yani cidden severek, araştırarak yani bu işin bilincinde olarak yapacak olan kişi zorlanmadan yapabileceğini düşünüyorum. Ufak zorlanmalar olur. Her işte zaten insan zorlanır. O ayrı bir şey. Ama eğer severek yapıyorsa, isteyerek yapıyorsa, işin bilincinde olarak yapıyorsa bu işten zevk alarak yapar. Şahsen ben o şekilde yapıyorum bu işi. Ha, İlla ki sıkıntılar oluyor. O normal. Olmayacak diye bir kayda yok. Olduğu zaman kendimize ders çıkarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok cici bakın. İyi günler, iyi akşamlar. Şu an benim için akşam olduğu için size iyi akşamlar diyeceğim.